Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Reeder Teknoloji'nin yeni teknik analiz aracı kurum çalışmasıyla karşınızdayız. En son Entra'nın çalışmasını yapmıştık. Reeder'da şöyle güncelleyelim ve karşımıza alalım. Ya Reeder tarafında özellikle bahsettiğimiz iki tane konu var biliyorsunuz. Bu konuların birincisi Reeder'ın e, yıl sonu bilançosunu hala açıklamamış olması. Bu ciddi bir sorun. Hatta şuradan da bakalım finansallarına. F R platform içerisinden ne durumdalar? Şu şekilde tekrardan finansallarına tıkladığımız zaman da karşımıza çıkıyor. En sonki çeyrek iki bin yirmi üç dokuz, yani iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreği. Yıl sonu bilançosunu geçin. Şirketler artık ilk çeyrek bilançolarını açıklamaya başladı arkadaşlar. Bu tarz bir durumla karşı karşıyayız. Zaten şirketin elektrikli araba üretme sürecindeki durumundan da bahsettik. Oradaki da, da yatırım devamı ile ilgili bir e, devam kapları gelmedi. Bunlar hep tabii ki negatif etkiledi Reeder tarafını. Teknik de bir yere kalıyor, ma bir yere kadar kalıyor maalesef arkadaşlar. Özellikle düşüş durumlarında sat mumundan sonraki durumu anlattık. Ichimoku bulutunun altından sonraki durumu anlattık. Her zaman şu birinci kademeydi. İkinci kademeye geçtik. Ichimoku bulutun altındaysak üçüncü kademeye geçeriz. Bunu videolarda anlattık. Şu an üçüncü kademenin de altına kapanış olursa nereye gidiyoruz? Dördüncü kademe. Dördüncü kademeyi de ben geniş tutarım artık. Şu şekilde her iki Fibonacci'yi de alırım. Ee, şu bölgeyi de dördüncü bölge olarak adlandıralım siz değerli izleyicilerimiz. Ancak tabii ki bunun olmasını istemiyoruz. Tepki bölgesinde miyiz? Şöyle F R'ye tekrar gelip teknik analize tıklıyorum. Evet, C C I, Williams ve R S I gibi indikatörlerimiz şu anda aşırı satım bölgesine çok yakın seviyedeler. Hatta R S I hariç diğer ikisi aşırı satım bölgesinde pozitif sinyaller, tepki sinyalleri üretmekte. Bunu belirtelim. Bu tepki sinyallerini kullanarak bu yukarı yönlü hareketlilikte beş günlük harekette ortalama olan kırk üç nokta yirmi yedi seviyesine kadar bir çıkış gerçekleştirir ki bunu günlük olarak yapıyor. Bakın beş günlük ortalamamız yeşil çizgiyle bu seviyelerde bu seviyeye kadar çıkış gerçekleştiriyor. Başarılı bir kapanış yapamayınca alt destek noktasını tekrardan teyit ediyor. Şu anki durum bu. Tepki bekliyorum. Bu tepki kırk üç yirmi yediye kadar olacak. Eğer ki kırk üç nokta yirmi yedi seviyesi üstünde kapanış devamlarını bizlere gösterebilirse yukarı yönlü hareketliliği kırk altı doksan sekize doğru taşıyacaktır. Bunlar önemli yerler artık. Ciddi bir düşüş var. Bu düşüş içerisinde şirket eğer yıl sonu kapını, bilançosunu iyi bir şekilde açıklarsa, Birkaç tane de yaza, yaza da giriyoruz. Yani o elektrikli araba sürecinde ilgili olumlu birkaç kapatarsa yukarı yönlü hareketleri fitilleyecek, e, destekleyecek en önemli iki unsur olacaktır. Bunu da belirtmiş olalım. Bunları da takip ediyor olacağız. Reeder'da ilk beş alıcı Garanti, Oyak, Q M Finans Bank, H S B C, Ziraat. İlk beş satıcı tarafında ise İş, Info, Deniz, Halk ve Marbaş'ın olduğunu görebilmekteyiz. E, BOFA oyuncu yine dördüncü sırada ancak e, toplamda çok da fazla mal çıkmamış. İş Bankası'na çıkışların olduğunu da bugün görebilmekteyiz. Yani genel anlamda durum şu an için e, bu şekilde. E, şu şekilde bir de takas analizine de hep beraber bakmaya çalışalım. Takas analizinde de işte toplam iş, garanti, ziraat, yapı kredi, vakıf şeklinde bir pozisyon dağılımı var. Yabancı kurumların olmaması tabii ki bizim isteyebileceğimiz bir durum değil. BOFA yirmi sekiz eksi yirmi sekiz milyonda zaten. Onu da geçelim. En yüksekten bir bakalım. Citibank'ın varmış on yedi milyonda. Yani altıncı sırada yer alıyor. Vakıfın altında Citibank'ın e, bu şekilde olması tabii ki güzel. Yani altıncı sırada da olsa e, ya yabancı kurumları biz seviyoruz. Özellikle yabancı girişlerin olduğu bu dönemde e, Reeder'da da varmış. Kısmi diyebileceğimiz bir durumda değil. E, ortalama bir e, hacim miktarıyla beraber yabancı yatırımcıda, yabancı kurumların olduğunu söyleyelim. Ancak bahsettiğim teknik durumlar ve temel durumlar ışığında takip etmeye devam edeceğiz. Önemli yerlere gidiyoruz artık. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.